Merhaba, ben Can. Size daha kaliteli kameralarla, daha güzel bir ışıkta vesaire şey yapmak isterdim. Yani video çekmek isterdim ama şimdi söyleyebileceğim normal bir şey de yok aslında da. İşte neyse, tanışalım muhabbetine. Yani biliyorum bu aralar şey oluyor. Yani bu aralar işte dünyaya cılız sesimizi işte yan köye duyurma muhabbeti var ya. <laughs> İşte o hesap. İşte söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Belki bu videoyu duyacaksınız, yani göreceksiniz, belki görmeyeceksiniz. Facebook'ta, Twitter'da, bilmem nerede. İşte yükleyeceğiz bakalım. İşte neyse, öyle planlı bir söyleyeceğim ya da bahsedeceğim bir şey de yok. Ben sadece kendimi tanıtma amacıyla, işte ben Can Sinemce, işte kendimi tanıtma amacıyla bu videoyu çekiyorum. Çok karamsarımdır bu arada. İşte karamsar şeyler yazarım, kızlar beni sevmez vesaire vesaire. İşte platonik aşk sarhoşuyum bu arada. Ondan sonra neyim ben? Yani ben kendimi bir hiç olarak şey yapıyorum bazen ama işte neyse, yani belki ilginizi çeker, belki izlersiniz vesaire YouTube'da, şurada burada. İşte görürsünüz. İşte ben Can Sinemce zaten kaydedeceğim videonun şeyinde de yazacaktır. İşte o title diyorlar ya, orada da yazacaktır. Yani çok acemice, çok planlanmamış, çok gereksiz bir video oldu bu ama işte ben size yapabileceğim ya da yapabildiğim tek şeyi yapayım, şiir okuyayım. İşte bu şiiri ben işte kamerada görüştüğüm bir kişinin işte iki lafı üzerine yazdım. Hatta bir sürü şiirler yazdım da yani bu benim yaşadıklarımı en güzel şekilde anlatır ya da içimdekileri en güzel şekilde anlatır diye şey yapıyorum. Okuyorum yani, görebildiğim, beni dinleyen vesaire herkese. Onu unutuyorlar ayrı bir konuda. <laughs> İşte hoşluk. Hoşluk mu, boşluk mu? O da ayrı bir konu. Neyse, okuyorum.
Gördüklerim yeter sanmıştım şiirimin başlığı. Sen gülünce gözlerin daha güzel dedi. Ben gülünce gözlerim görünmez ki dedim. O sadece bakmasını bilene dedi ve iki sözcük hayatımı değiştirdi. Şair Can şimdi aşık halde karşınızda. Sema ne güzel görünürmüş arşımızda. Daha önce bakmasını bilemedim ben. Çünkü gördüklerim bana yeter sanmıştım. Az güzel de görmedi bu gözler. Böylesine gönle dokunanı olmadı. Böyle güzel geçmedi ömrümdeki güzler. Geçmesi gereken vakit henüz dolmadı. Bakmasını tam öğrenemedim belki de. Artık her şeye daha aşkla bakacağım. Her şeyde derin bir mana kavrayacağım. Her şeyin özünde seni bulacağım. Çünkü her şeyin özünde artık sen varsın. Hayatın anlamında da olduğun gibi. Çünkü fark ettim ki ben sensiz hiçbir şeyim. İki sözünle beni mest ettiğin gibi. Demlenmeyi bekliyordu bu gönül. Nasip olmadı içmek aşkı şarabından. İki sözünle sarhoş oluverdim zaten. Çıkamadım da henüz aşkın serabından. Bir orada emanet değil. İşte Can Sinemce. Yazana değil de yazdırana bak sen. O hesap. İşte neyse, çok duygusuz, çok şeysiz, yani böyle içten gelmeyerek belki okudum belki ama bu ilk videom olduğu ve şey olduğu için beni mazur görmenizi umuyorum. Umuyorum. Neyse ben kapatıyorum. Zaten nedir o? Işık da pek iyi değil. İşte bu şeyi beğeneceğinizi, işte sosyal paylaşım <laughs> içerisine gireceğimizi falan filan umuyorum sadece. Her zaman gibi. Ummak. Platonik aşk sarhoşu Can Sinemce. Hadi bay bay.